Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber 36 parçalık snake küpten nasıl kare şekli yapılabilir onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk önce köşesi şöyle olan bir taraf, yani aslında köşesi farklı değil ama böyle seçerseniz güzel olur. Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Pardon, 6'ya kadar sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 6. O zaman 6.'dan şöyle iki kere çeviriyoruz. Sonra arkadaşlar şu beyazdan da iki kere çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle bir şekil oluştu. Sonra arkadaşlar şu beyaz hangisiydi ya? Pardon. Evet arkadaşlar, bu beyazı iki kere çeviriyoruz. Sonra arkadaşlar bu maviyi iki kere çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir şey oldu da görünüyor değil mi? Şöyle bir dakika. Evet arkadaşlar, görünüyor. Sonra bu mavi arkadaşlar iki kere çeviriyoruz. Tekrar olduğu gibi bu beyazı çeviriyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi gene böyle bir şey oldu. Sonra arkadaşlar tekrar şu beyazı çeviriyoruz iki kere. Sonra tekrar şu maviyi çeviriyoruz arkadaşlar iki kere. Gene arkadaşlar bu maviyi iki kere çeviriyoruz. Bu beyazı da iki kere çeviriyoruz. İşte sonra burası buraya geliyor. Ama buradan sonrasını öyle çevirmiyoruz. Sonra arkadaşlar buradaki şu mavi arkadaşlar mavi iki kere çeviriyoruz. Ve gördüğünüz gibi karemiz bitti arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. 1810 aboneyiz şu an. 2000 abone olmamıza 190 abone kaldı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.